Herkese selam dostlar. Ben Pro Alikaan. Bugün sizlerle Steal a Brainrot oynayacağız. İnşallah bugün ses kesik kesik gelmeyecek diyerekten umuyoruz. Yanımızda da arkadaşım var. Arkadaşlar hırsız var. Neyse. <laughs> Yarışmacı koşuyor. Yarışmacı koşuyor. Hop. Koştu. <laughs> Abo. <laughs> Oha. Arkadaşlar ne oluyor, ne oluyor? <laughs> Biz de o sırada gidelim. Bunları falan makineye atalım. Bunlar çöp. Arkadaşlar şimdi izleyin bakın. Bir de bunu mu yapsam lan? Yok, bunu yapmayayım. Başka? Ha. Arkadaşlar az sonra bir şaka yapacağım o arkadaşa. Göreceğiniz. O T T T T T T sahur. Oh my god. T T T sahur. <laughs> Arkadaş. Hadi koş koş. <laughs> Bakın arkadaşlar. Bence şu gelecek yine. Bakalım attık. Neler gelecek bilmiyorum ben de.
<laughs> Oğlum şimdi kivisini çalmaya çalışacağım, iyi izleyin. <laughs> Abo. <laughs> Koşuyor koşuyor besini kapayacak. Abo. Lan. <laughs> Onun kivisini alacağım bakın. Aha. Aha. Aa, geliyor, gelecek, geliyor, geliyor. Hop. Şimdi kiviyi de <laughs> kiviyi sildim. Hayır, hayır. Neyse şaka maka. <clears throat> Bana bu çıktı arkadaşlar nedense. Böyle dünyayı sektiriyor. Böyle bir şey. Ne bileyim böyle bir şeyler yapıyor. Abo, kivilerin kraliçesi ne olacak? O benim. O benim olacak. Lan olmuyor ki. Ben yazayım. Oo, ne oluyor? <laughs> Kivi zorla getiriyor.
Arkadaşlar size öyle bir şey diyeceğim ki arkadaşınız bile çok sinir olacak. Bakın. Şimdi onu sinir etmek için ilk başta orkaları orkalısını alıyorsunuz elinize. Sonra reset atıyorsunuz. Bak reset dedim bilerek. <laughs> O base'ine gelinecek. Diyecek adam nerede diyecek. Yani göremeyince sinir olacak. Ne olacak? Kafayı yiyecek. Bak yine aynısını yapıyorum bak. Bak yine. Bak şimdi <laughs> öyle bir sinir olacak ki. <laughs> Bak. Bunun da vakkasına yapacağım şimdi. Hoppa. Şimdi yine yukarıya çıkacak. <laughs> Vallahi. Abo. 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 Hem. Arkadaşlar çok iyi çalıyorum değil mi? Dragon spawn oldu, durun. <laughs> O benim. <laughs> Hayır, Dragon Cannelloni kaptırıyorum. Dragon Cannelloni. Olamaz Dragon. Dragon'u kaptırdım arkadaşlar.
<laughs> Diyor ama. Alacağım o Dragon Cannelloni benim ulan. Koş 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 koş. Abo. Abo. Aldım. Aa, hapiste oldu. Hapiste oldu. Abo. Neyse arkadaşlar. Allah'a emanet olun. Kendinize çok çok iyi bakın. Hoşça kal. Bay bay.